Merhabalar. Bu videoda size Mersin Akdeniz Belediyesi Bursu'ndan bahsedeceğim. Mersin Akdeniz Belediyesi burs başvuruları Beyaz Masa tarafından alınıyor. Burs ön lisans öğrencileri için 1300 Türk Lirası, lisans öğrencileri için ise 2300 Türk Lirası olarak ödenecek. Peki başvuru koşulları neler, ona bakalım. 2022 YKS sınav sonucu ile üniversiteye yerleşmiş olmak, ailesinin Akdeniz ilçesinde ikamet ediyor olması, ön lisans ya da lisans öğrencisi olmak, devlet üniversitelerinde okuyor olmak, vakıf üniversitelerinde %100 burslu okuyor olmak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde vakıf üniversitelerinde %100 burslu okuyor olmak. Peki hangi belgeler gerekiyor? Nüfus cüzdanı fotokopisi, öğrenci belgesi ve öğrencinin ailesinin tarihçeli yerleşim yeri belgesi. İletişim için telefon numarası 0324 336 65 83 veya 0552 769 0802. WhatsApp'tan da 0552 768 88 88 numaralı telefondan destek alabiliyorsunuz. 2022-2023 dönemi Üniversiteli Gençler Maddi Eğitim Desteği için son başvuru tarihi 4 Kasım 2022. Bu bursa başvurabileceğiniz linki her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız. Şimdiden başvuracak olan tüm adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.